Fanatik ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Süper Kupa'da kazanan taraf Fenerbahçe oldu. iki sıfırlık skorla ezeli rakibini mağlup etti. Biz de maçın değerlendirmesi için Fanatik nokta com nokta tr'den, e, Burak Özdemir'le değerlendirmelerde bulunacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sesim geliyor değil mi sağlıklı bir şekilde?
Evet, geliyor sesin. Ee, şimdi hemen hızlıca başlamak istiyorum ben.
Tamam.
Yağmurlu bir havada, soğuk bir havada oynandı maç ve Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sona erdi.
Evet.
Ee, bizler canlı yayındayken onlar da kupalarını, e, seremoniyle birlikte alıyor olacak. Hemen hızlıca ben senden bir, e, maçın genel özetini rica edeceğim.
Şimdi ben e, en son söyleyeceğim, en başta söyleyeyim. Daha iyi oynayan taraf kazandı. Daha iyi oynayan takım kazandı. Oyunun doğrularını yapan, oyunun artı tarafını daha çok oynayan takım kazandı. E, maçın başına bir gitmek lazım önce Galatasaray'ın bugün bugün ne- neden bu kadar kötü oynadığı ile ilgili. Mesela Galatasaray stadyuma bile Fenerbahçe'den bir saat sonra geldi. O kadar aklı bence bu maçta değildi yani. Bedenleri buradaydı ama ruhları burada değildi. İşte son yılların vermiş olduğu biraz böyle bir kibir mi diyelim artık, bir tepeden bakma olayı mı ne yaşandı bence Galatasaray'da. Çünkü bugün hiç motive değillerdi. Hiçbir oyuncu ayakta bile duramadılar yani. Her ikili mücadelede yıkıldılar. Pasların tamamı isabetsiz paslarla oynadılar. Yani bugün Galatasaray'ı tanımak gerçekten çok zordu. Bugün Galatasaray son dört sezonun en kötü, evet Galatasaray'ın çok kötü maçları olmadı mı son dört sezonda? Çok kötü oynadığı maçlar oldu ama Galatasaray son dört sezonun en kötü maçını, en kötü derbisini bugün oynadı ve e, hak ettiği bir mağlubiyet aldı. Hatta daha farklı bence kaybetmesi gerektiği bir maçtı. E, yani Fenerbahçe hücumda biraz daha şanslı olsa, e, bu final maçı olmasa, ucunda kupa olmasa bence çok daha farklı bir maç olabilirdi. Ama e, iki sıfır bitti. Bence Galatasaray en azından iki sıfır mağlup olduğu için sevinmeli.
Peki maçın böyle ince hatlarını konuşalım. Çok dikkat çeken pozisyonlar yaşandı. Dikkat çeken isimler de var. Ee, ilk etapta Fenerbahçe'nin penaltı beklediği bir pozisyon var maçın ilk dakikalarında. Hem Fenerbahçe'nin e, bu beklentisini ben hani merak ediyorum.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun? Bir de hemen ardından Davinson'un kart gördüğü pozisyonla ilgili bazı eleştiriler var. Öncelikle bu ikisini değerlendirerek başlayabiliriz.
Ee, Ben e, çok burada tabii e, Olimpiyat Stadı'nın basın tribününde ekranlar olmadığı için tekrarını izleyemedim. Sosyal medyada gördüm o e, elle oynama pozisyonunda Fenerbahçe'nin pek, e, e, penaltı beklediği pozisyonu. Evet, elle oynama var ancak e, top kendi takım arkadaşından eline geldiği için e, kural gereği penaltı verilmiyor. E, Davinson Sanchez'in kart gördüğü pozisyonda Kerem Aktürkoğlu'na en ufak bir faul yaptığı bir pozisyon yok. Ama Halil Umut Meler sarı kart çıkardı. Sonra onun etkisinde kalarak devamında Barış Alper'e yapılan harekete de mesela ona da sarı kart çıkardı. Bence ikisi de sarı kart değildi ama işte biliyorsun Türk hakemleri dengelemeyi severler. Orada dengelemek için o e, yanlış hatırlamıyorsam Levent Mercan olabilir. Sarı kart çıkardı. Bence o da hatalıydı. E, Davinson'un gördüğü sarı kart da hatalıydı.
Peki, eee, o zaman teker teker Galatasaraylı isimlerden ben başlamak istiyorum. Hani en kötüsü sence kimdi, en iyisi kimdi diye sormayacağım ama birkaç tane isim var en azından benim gözüme çarpan. Bunlardan ikisi de zaten Eren Elmalı, Davinson Sanchez, üçüncü olarak belki Şelale'yi ekleyebiliriz. Eee, bu üç isim hakkında neler söylemek istersin? Ayrıca senin de gözüne çarpan isimler var mıydı Galatasaray'da?
Ben Galatasaray'da iyi oynayan bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Ee, belki Günay Güvenç'i yazabiliriz. Çünkü bir iki tane çok net pozisyon çıkardı. Ama o da çıkardığı pozisyonlarda genelde sektirdi. Yani orada O topun düştüğü havuzun içinde bir tane ekstra Fenerbahçeli oyuncu olsa o toplar e, gol olabilirdi. Yine yani bu kadar kötü bir oyunun içinde en iyi oynayan oyuncu olarak Fenerbahçe, Galatasaray'da Günay Güvenç'i gösterebilirim. Ama Fenerbahçe'de bence bugün sahadaki oyuncuların tamamı taktik disipline çok sadık kaldılar. Yani Tedesco'nun maç öncesi planladığı her şeyi bence yaptılar. Aksayan yönler olmadı mı? Oldu. Ama onu da ben e, hem bu statta top oynamak çok zor. Ona bağlıyorum biraz da. Yani e, Fenerbahçe'nin çok az aksayan yönü vardı. Onların da ben zeminden ve sahadan kaynaklandığını düşünüyorum. Ama Galatasaray'da doğru yapan hiçbir tane bile oyuncu yoktu. Okan Hoca bence en kötüsü de Okan, Okan Buruk'tu. Ee, çıkardığı on bir tamamen hatalıydı. Yani İlkay Gündoğan neden yedekti ben anlamadım. E, Trabzonspor maçında ben Okan Hoca'yı Icardi'yi kullanma şeklinden dolayı övmüştüm. Daha geride kullanmış, Barış ve Yunus'u rakip kaleye daha yakın kullanmıştı. Bugün de maçı öyle başladı ama bakın, bundan yıllar önce Chelsea ile Thomas Tuchel Şampiyonlar Ligi'ni kazandığında bir Şampiyonlar Ligi basın toplantısından önce aynen şunu söylüyor. Bir maça diyor hazırlanmanın diyor yüzde yetmişi diyor rakibi şaşırtmaktır, rakibi bozmak üzerinedir diyor. Ama Galatasaray rakibi bozmak üzerine hiçbir şey yapmadı bugün yani. Hiçbir çalışma, hiçbir taktik çalışılmamış yani. Fenerbahçe'yi nasıl bozabiliriz, nasıl şaşırtabiliriz yani. Bir önceki maçı nasıl kazandıysan bu maçı da o, o taktikle, o taktik disiplinle, o oyun tarzıyla e, yenebileceğini düşündü. Bu çok büyük bir hataydı. Okan Hoca da biraz bu maça yani biraz demeyeyim hiç çalışmamış. Oyuncular hiç motive olmamış. Yani doğal bir mağlubiyet yaşadı Galatasaray. Bugün mağlup olmaması zaten çok büyük mucize olurdu. Bu oyunla bir tek Fenerbahçe'ye değil Süper Lig'deki takımların yarısına kaybedersiniz. Yani bugünkü oyunun gerçekten aması fakatı yok. Bu oyun hakikaten yani rezalet diyebileceğimiz bir oyun. Yani burada oynanan maçı biliyorsunuz. Buradaki zemini biliyorsunuz. Doğru krampon seçimi mi yapmadınız nedir? Yani ayakta duramıyor hiçbir oyuncu, sürekli kayıyorlar. üç metre yani Galatasaray'ın seri şekilde üst üste üç tane pasını ben hatırlamıyorum. Ama Fenerbahçe'de Asensio, Guendouzi, İsmail Yüksek bence muhteşem, muhteşeme yakın bir performans sergiledi. Özellikle bu üç oyuncu. Galatasaray'ın en büyük gücü neydi? Torreira ve Lemina oynadığı zaman Galatasaray'dan Türkiye'de orta sahayı alabilecek bir takım yok diyorduk. Ama e, Tedesco o kadar doğru hazırlamış ki takımını. Top Galatasaraylı iki oyuncuya geçtiğinde birebir baskı yaptılar ve kenarlarını da kapattılar ki Sane ve Barış Alper'in o agresif koşularını savunma arkasına atmamak için muhteşem çalışmışlar bence. Gerçekten ben Tedesco'yu da öğrencilerini de tebrik ediyorum. Fenerbahçe tarafında benim, evet herkes Asensio'ydu, işte diğer oyunculardı, işte Guendouzi'ydi özellikle, e, onları ön plana çıkarabilirler ama benim bugün ön plana çıkarmak istediğim bir oyuncu var Fenerbahçe'de. E, hatta maçtan sonra maçın adamı için basın mensupları olarak oy kullandığımızda da adını yazdım. Levent Mercan. Bence bugün gerçekten kusursuza yakın bir performans gösterdi. Karşısında Daha bugün Pep Guardiola'nın e, modern bir kanat oyuncusunun nasıl olması konusunda örnek verdiği Leroy Sané'yi durdurabilen, belki de Leroy Sané yani Premier Lig ve Bundesliga tarihinde dahi bu kadar rahat durdurabilen bir oyuncu olmamıştır. Muhteşem oynadı. Çünkü biliyorsun Sané topu aldığında içeriye kat eden bir oyuncu, sol ayağıyla birlikte içeriye kat eden bir oyuncu ama iki ayağını da kullanabiliyor. Doğru zamanda doğru ayağını kapattı. Doğru zamanda doğru yere ayağını soktu. Ben gerçekten kendisine te- tebrik ediyorum. Ee, milli takıma da göz kırptığını düşünüyorum. Bugünkü performansıyla devam ettirirse tabii. Umarım bugün özel değildir o performansı. Fenerbahçe'de öne çıkarmak istediğim isimlerden biri de benim Levent Mercan oyuncu.
Bu arada Guendouzi demişken e, hem ilk maçı bir Süper Kupa maçı hem derbi hem de golle başladı Fenerbahçe kariyerine. Muhtemelen bundan daha iyisini de hayal edemezdi.
Evet, yani Musamba da, Musaba da ilk maçında e, o da golle tanışmıştı. Bugün Guendouzi de e, ilk maç golle tanıştı. Şimdi bakın ben çok şu an bizi kaç kişi izliyor bilmiyorum ama bakın şurayı herkes çok iyi dinlesin. Bir, bir konu açacağım ben şimdi. Fenerbahçe devre arasında Musamba'yı aldı. Sonra kimi aldı? Guendouzi'yi aldı. Bu iki oyuncu da bugün ilk on birde sahaya çıktı değil mi? Galatasaray devre arasında zaten transfer yapmadı da Galatasaray sezon başında beş tane oyuncu transfer etti ve bugün bu beş oyuncunun dördü ilk on birde değildi. Ya bak bu çok, bence bu çok önemli bir şey. Yani Galatasaray yönetiminin transfer yapamama, e, bir tek Osimhen'i transfer etmiş olmakla transferi yapabiliyoruz. Bakın biz transfer kabiliyetimiz olan bir yönetimiz diyemezsiniz. E, yani sezon başında beş oyuncu alıyorsunuz, dördü yok. Devre arasında transfer daha yapmadınız. Ne yapacağınız belli değil. Her gün yeni bir isim ortaya atılıyor. Ve bir plan, bir transfer plansızlığı devam ediyor Galatasaray'da. E, sanırım Gardi ile de artık çalışmıyor yönetim galiba ya da e, eskisi kadar yetki mi vermiyor artık nedir? O konuda da bayağı bir haberler geliyor ama e, öğreneceğiz bir iki güne, onun da kokusu çıkar. Ya umarım Galatasaray yönetimi hızlı bir şekilde aksiyon alır. Çünkü bu gerçekten bakın Fenerbahçe'nin devre arasında transfer ettiği iki oyuncu bugün ilk on birde, Galatasaray'ın sezon başında aylar öncesinde transfer ettiği beş oyuncunun dördü ilk on birde değil, bonservis ödediği üç oyuncu ortada yok zaten. Yani bir takımı bu kadar Osimhen'e bağımlı bir hale getirmek, bu kadar paralar harcadığınız bir sezonda e, gerçekten kadro planlaması açısından futbol, Galatasaray'ın bir futbol aklı olmadığının bir kere daha göstergesi olmuştur bu. Umarım Galatasaray kısa süre içerisinde bir futbol aklına, bir sportif direktöre, bir futbol direktörüne, sportif direktörü değil, bir futbol direktörüne kavuşur ve bu plansızlık da bir an önce son bulur umarım Galatasaray adına. Ama Fenerbahçe tarafında da gerçekten Fenerbahçe'nin hem yönetimini hem sportif direktörü Devin Özek'i gerçekten tebrik etmek lazım. Çok kısa süre içerisinde eksik noktaları zaten sezon içerisinde belirlemiş olmalılar ki hemen Samsunspor'dan Musamba'yı, daha sonra Lazio'dan Guendouzi'yi transfer ettiler. Ben Guendouzi ile ilgili de birkaç bir şey söyleyeyim. Ben Guendouzi'yi e, şahsen çok beğenen bir e, insanım. Gerçekten benim hani bir orta saha oyuncusunda E, görmek istediğim özelliklerin birçoğunu taşıyan bir oyuncu. E, Galatasaray ve Fenerbahçe bundan iki sene önce McTominay'e gitmişlerdi, transfer etmek istemişlerdi ama daha sonra e, çok e, yüksek bedellere mal olacağı için vazgeçilmişti. Guendouzi için ben Baby McTominay diyebilirim. Gerçekten iki kutu arasında mekik dokuyan bir oyuncu ve gerçekten enerjisiyle ve o enerjisine rağmen altı numaradaki bir oyuncuya rağmen teknik kapasitesi çok yüksek bir oyuncu. E, Fenerbahçe çok doğru bir transfer yapmış. Bugün de gösterdi. Tabii bazı e, performanslar maç özelinde de olabiliyor ama Guendouzi biz burada biz biliyorsun İstanbul'da onu Lazio Galatasaray maçını seyrettik. Marsilya'da da seyrettik. Guendouzi bence iyi ve kaliteli bir oyuncu. E, Fenerbahçe'de eksikleri doğrultusunda, çünkü Asensio ve İsmail'i tamamlayacak, arkalarını toplayacak bir oyuncuya ihtiyaç vardı. O oyuncunun da Guendouzi e, büyük oranda o oyuncu, yani o kimlikteki oyuncu Guendouzi diyebilirim.
Aynı zamanda her iki ismin de hem Musaba'nın hem de Guendouzi'nin hazır olup bir anda takıma bu kadar adapte olması da gerçekten takdire şayan bir iş. Peki e, maçın hakemini nasıl değerlendirirsin? Halil Umut Meler kararlarını.
Ya Halil Umut Meler yıllar önce bir Ankaragücü maçında yaşadığı talihsiz bir olay var. Bence Halil Umut Meler o gün hakemliği bırakmalıydı. Yani bugün de gene çok kötü bir maç yönetti. Yani futbolun ruhuna aykırı, futbolun e, gerçeklerine aykırı bir hakemlik tarzı var. Ben gerçekten şahsen hiç beğenmediğim bir hakem. Umarım kısa süre içerisinde de emekli olur. E, iyi bir hakem değil. E, yani kafasına darbe almayan bir oyuncu da sürekli oyunu durdurdu mesela. Kafasına darbe alır oyuncu. Doğru oyunu durdurmalısınız. O zaten FIFA kuralları gereği durdurmanız lazım ama kafasına darbe almayan her oyuncu da oyunu durdurdu. Çünkü yetmiyor. Onun da gücü de yetmiyor. Kondisyonu da yetmiyor. E, zaten Türkiye'deki hakemlik kurumu bence rezalet bir durumda. E, umarım yakın zamanda orası da düzelir diyeceğim ama pek de düzelecekmiş gibi durmuyor. Ali Umut Meler de kötü bir hakem de. Ha, maçın skorunu etki etti mi? Etmedi ama izleyenlerin seyir zevkine çok etki etti. Ee, umarım bir an önce biz de e, bu kadar paralar ödenirken, bu biletlere bu insanlar bu kadar para verirken, yayıncı kuruluşlara para verirken insanlar da umarım gözlerinin zevkine hitap eden maçları yönetebilecek kalibrede hakemler umarım bulurlar.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum ben. E, Fenerbahçe zaten iyi bir profil çizdi en azından bu maç özelinde sezonun ikinci yarısı için ama sezonun ikinci yarısı için Galatasaray adına neler yapılmalı?
Evet.
E, acilen olması gereken transferler sence neler? Bu da son sorum olsun.
Ee, ben geçtiğimiz günlerde bir yayında gene söylemiştim. Ee, ben Galatasaray'ın sadece Süper Lig'de devam edecekse üç, Şampiyonlar Ligi'nde de son iki maçta Atletico Madrid ve Manchester City maçlarındaki skoruna göre eğer yoluna devam edecekse beş transfer ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ama doğru transferlere. Çünkü bakın sezon başında da beş transfer yapmışsınız. Bugün dördü ilk on birde yok.
Böyle bir şey, bu doğru bir şey mi abi? Milyon dolarlar harcanan bir takımda bu bu kadar transfer, e, bu kadar çok parayı çarçur etmek, bu kadar cömert davranmak doğru bir şey değil. Galatasaray'ın bir an önce mesela Okan Hoca benim kadrom tam dedi ama mesela Monaco maçında Abdülkerim veya Davinson'dan biri sakatlansaydı altyapıdan Yusuf Kahraman oyuna girmek zorunda kalacaktı. Demek ki hocam senin kadron tam değilmiş. Sen evet ekstra durumlar yaşadın bu sene. Sakatlıktı, işte cezalardı falan filan ama bunları düşünmek zorundasın. Bunları düşüneceksin ki sen Galatasaray Teknik Direktörlüğüne getirildin veya bunları düşünmeniz lazım ki Abdullah Bey, Abdullah Kavukçu transferin başında bulunuyor. Bunları düşün, düşünmeniz lazım yani. Galatasaray gibi bir takımda transferi planlıyorsanız her şeyi göz önüne almanız lazım ki hatta en kötü her zaman hazırlıklı olmanız lazım. Galatasaray'ın savunmaya bir kere kesin bir transfer ihtiyacı var. Singo'nun yerine bakın sağ beke Galatasaray bir transfer yapıp Singo'yu da stoper oyuncusu olarak değerlendirmeli. Galatasaray'ın orta sahada bir transfer ihtiyacı var. Çünkü Lemina gerçekten yani istikrarlı bir oyuncu değil. Evet çok iyi bir oyuncu. Bence istikrarlı bir oyuncu olsa dünyanın en iyi takımlarında direkt oynayabilecek bir oyuncu ama istikrarlı bir oyuncu olmadığı için oraya da bir transfer yapılması lazım. Ve bir tane de forvet oyuncusu transfer etmesi lazım Galatasaray.
Abi seni daha fazla tutmayacağım ben çünkü bir kupa töreni var statta biliyorum. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Efendim ben de hemen ufak bir hatırlatma da yapayım yayını bitirmeden.
Senin de.
Ee, Fenerbahçe iki bin yirmi altıya kupayla başlamış oldu. Aynı zamanda e, Saadettin Saran'ın da ilk kupası Fenerbahçe maçında iki sıfırlık bir Galatasaray galibiyetiyle.
Evet.
E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.